Merhaba dostlar. Açılışı güzel bir ahtapotla yapalım. Bu yaklaşık ilk 4-5 av ve birkaç rapala bulma videosu sakatlanmadan önceki halim. Yani zıpkın tepmesi sonucu acillik olmamdan önceki son avım. 2022'nin son avı da diyebiliriz. Daha sonra neler oldu neler. Yine ders niteliğinde tecrübe edinebileceğimiz bir çalışmayla karşı karşıyayız. Ahtapot 1.700 geldi. Bilginiz olsun. Gayet iri güzel bir ahtapot. Salatası bol oldu. Kayaların arasında saklanan iki ispendek gördüm. İri olana niyetleniyorum. Diğerine pas. Sübiyemizi de alalım. Ve bir ahtapot daha. Yaklaşık 1 kilogram.
Bayağı uğraştırdı bu sefer. Yukarıya çıkıp dinlenip tekrar deneyeceğim. Öyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi su çok bulanık. Selden sonra hala düzelmedi. Görüntü çok kötü. Derken yine yağmurlar geliyor. İyi mi? Yeterince dinlendim. Şimdi soluklanıp aşağı inip yarım kalan işimi halledeceğim. Bu arada şu an gördüğünüz görüntüde 1-2 metreye kadar normalde bozuk para atsanız çok net görürsünüz. Kıyılar böyleyse derinleri siz düşünün demeyeceğim. İzleyeceksiniz zaten. Bazı bölgeler fena değil fakat bazı bölgeler çok kötü. Bu objeye anlam veremedim. Sanki eski usul patlamamış bir bomba gibi bir şey gibi geldi bana. Askeri bir malzememiş gibi görüntüsü. Büyük bir buji gibi anımsatıyor. Olabilir de bilemem. Çok büyük yatlardan, teknelerden düşmüş de olabilir. Bilenler varsa yazsın. Gerçekten merak ettim. Korktum. Fazla vibrasyon yapmadan, titreşim yapmadan bıraktım, yerine koydum. Dinamit atmışlar yine. Her yer ölü balık gördüğünüz gibi. İrili ufaklı. Çıldırmamak elde değil. Sargos. Uzak ancak etkili bir atıştı.
Dubai'ye takılmış güzel bir rapala. Biraz da bir şeyler toplayalım. Zoka, rapala, jig. Elimde yaklaşık 35 parça var. Hakkını verene veririm. <laughs> İletişim için Instagram'dan DM atabilirsiniz. Güzel bir parça daha. Yaz aylarında aktif halka açık bir plajda bakın ne buldum. Çok tehlikeli.
Evet sevgili dostlar, 2023'ün ilk dalışı sona erdi. İki mera gezdim. Su çamur gibi. Yani 2023'e <clears throat> biraz kötü girdik diyebilirim. Yani bu sağanak yağışlar vesairenin ardından hala deniz oturmuş değil, çökmedi. Yani ciddi bir çamur gibi. Yani bir ahtapot dahi göremiyorsunuz. Bir sübye dahi göremiyorsunuz. Avlıyorum evet ama çok böyle sığ görüntünün olduğu bölgelerde böyle bir 3-4 metre 5 metre aştıktan sonra maalesef görüntü yok denecek kadar kötü. Çok büyük balıklar olduğunu gördüm. Yani ileride böyle büyük parıltılar oluyor. Hatta inanın 1-2 gün önce bacağım kadar bir bölgenin parladığını gördüm. Yaklaşık 30-40 metre derinliği olan bir bölgede biraz açıkta, yüzeye de yaklaşık bir 5 metre falan kala. Oha falan yaptım. Yunus mu, köpek balığı mı, işte balina mı, büyük bir akya mı, yani liça mı, şöyle babacan bir şey mi? Tabii akya liça olması için çok babacan olması lazım. Parlayan kısım çünkü bacağım kadar. Yani büyük bir vücutta ortada parlayan kısım o. Yani kuyruk ve kafayı hesap etmiyorum. Siz düşünün. Orkinos da olabilir tabii, emin değilim yani ama babacan bir şey. Yani akya ve liça olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle bir 40-50 kiloluk bir balık değildi. Büyük babacan bir şeydi. Bir adrenalin salgıladım ama ne olduğunu anlayamadım. Yani indim aşağıya gelir mi diye. Tabii biraz Yusuf Yusuf durumu da var. Ne geleceği de belli değil. Gelmedi. Gelseydi öğrenecektim ne olduğunu. Dinamit atmışlar. Yine gördünüz, izlediniz. Atmayın arkadaşlar. Ya şu tekneciler bak, denk gelirseniz harbiden videoyu çekip şikayet edeceğim yani. Ki benim gibi bir sürü zıpkıncı oltacı var. Böyle bir denk gelmiyorsunuz. Yapmayın ya. Kıyılara dinamit atmayın arkadaşlar. Yani sahilin, plajın içine dinamit atmak ne demektir ya? Gördünüz değil mi? Küçücük küçücük balıklar bir sürü kıyı boyunca var. Ben hani o bölgede 4-5 tane vardı. Yani anlayın, algılayın diye böyle bir indim. Kısadan bir çektim. Oltacı akını var. Haklı olarak balık var çünkü. Oltacılar da bunun farkında.
Ama şanslarının yaver gittiğini düşünmüyorum. Çünkü çamur gibi suda rapala ve işte zokaları, jigleri de balıkların gördüğünü düşünmüyorum ama belli de olmaz. Kısmet bu işler. Velhasıl 2023'e girdik. Sağlık getirsin, büyük trofeli avlar getirsin. Önce bana sonra size. Daha ileri sizlerin olsun diyeyim arkadaşlar. Hakikaten bıçağınız önemli, sivri olsun. Bak her dalışta, her videoda tembihliyorum. Bıçağınız keskin olsun, şişeniz sivri olsun, dizginiz de dolu olsun diyorum. Yeni yıl önce sağlık, sonra bol bol gani gani para getirsin. Ama en önemlisi de mutluluk, huzur getirsin. Huzur daha önemli, paradan da önemli bence. Sağlık ve huzur başka bir şey tabii ki, mutluluk. Bunların ötürü dileklerim. 2023 sezonunda yeni avlarda görüşmek dileğiyle 2022'ye bay bay yaptık kocaman bir. Güzeldi. İyi kötü geçti. Atlattık bir şekilde hepimiz. 2023'ün daha hoş, daha tatlı geçmesi temennimle geçecek yani. Hepsi geçecek biliyorsunuz. Esenle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki macerada Spearfishing Engin'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve çamur gibi olduğunu görüyorsunuz değil mi? <laughs> Evet, 2023 hastanede girdik bakalım. Zıpkın tepti bugün dalışta. Ağrı sancı devam edince acilde aldık soluğu. Bakalım kan tahlili yapacaklar şimdi. Belli olurmuş iç kanama var mı yok mu? Biraz sancı arttı da. Evet, tomografi sonuçları da geldi. Her şey olumlu. Kan sonuçları değerleri normal çıktı. Tomografi normal çıktı ama ciddi bir sancı ve ağrı yapıyor. Özellikle konuşurken yüksek sesle ya da derin nefes alırken ya da oturup kalkarken. Oturup kalkarken zaten bitiriyor sizi. Oturup kalkmak, hareket etmek istemiyorsunuz. Çok pis bir zıpkın darbesi. O büyük olan 105'lik Cressi, çift lastik, çift 18 milim. İkinci lastiği de taktım. Tam boşladım zıpkını. Bir parmak boşladı vücudumdan. Göğüs dayama kısmı. Bir bıraktı şiş. Öyle bir tepme yok. Of. Öyle yani. Açıklama yaptım. Açıklama yaptığımda hani dalış oldu 2023 şöyle böyle diye. İlk dalış diye. Onu size 2023 sürprizi yapmıştım. Bugün 31 Aralık çekmiştim. <laughs> Yalanım da ortaya çıktı. Gülemiyorum bile. İnanın öyle bir acı. Sizle konuşurken böyle güçlü konuştum ki yani 2023'e sıkı girelim, sağlam girelim, motivasyon yüksek olsun hepimizde diye. Şu an gecenin 5'i, sabahın 5'i diyebiliriz. Bir 2,5-3 saatlik maratondan sonra Evime gidiyorum. Dikkatli olun. Ben de bu mekanizmaya artık baktıracağım. Ya tetik mekanizması değişecek. Tamir yapılıyorsa tamiri artık bakacağız. Muhtemelen değiştireceğim, risk almayacağım. Dikkatli olun beyler.
Bu arada tamamen iyileşmiş değilim. Biraz ağrımsızım hala mevcut. Fakat daha iyiyim. Lastikleri değiştirmek zorunda kaldım. 14 milim Primeline 2 tane aldım. Yani yapacak bir şey yok. Biraz soft lastik kullanmam lazım iyileşene kadar. Evet, tedbir amaçlı tecrübe edindikten sonra zıpkın tepmesini 5 milimlik kullanmadım. Çoraptan sağlam üst kısmını, kalın kısmını ikiye katlayıp diktim etrafını. Diktikten sonra siyah silikonla Dyson'la buraya yapıştırdım. Çok soft ve yumuşak, darbeyi %50 azaltacaktır. Sadece bu zıpkına değil, işte benim canımı okuyan 105'lik Cressi. Onun da zaten birçok zıpkın modeli dayama kısmı sivri gibi küçük hatlara sahip. Diğer zıpkın da öyleydi dikkat ettiyseniz. Bu sebepten dolayıdır ki kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Bir arkadaşımız aramızdan ayrılmıştı, hayatını kaybetmişti geçtiğimiz aylarda bu problemden dolayı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Sadece suda boğulma vesaire tekne riski değil. Yani iç kanamaya sebebiyet verebilir. Çok sağlam tepmesi var. Defalarca göğsüme yedim. Hiç önemsemedim. Ama hafif kaydı ve sağ alt kaburgamın olduğu kısma geldi. İç organların olduğu kısmı. Kaburgayı bile es geçti. O da sıyırmış yani. O da belki makro düzeyde çatlak yaşatmıştır bana. Hala acıyor çünkü ama ciddi bir sancı yaşatmadı. Fakat iç organlarım hala nefes alırken acıyor. Belki de diyaframı yırtıp hayatımı kaybedecektim. Veyahut da karaciğere zarar verecektim. Bilmiyorum. Ölümden <laughs> yine kıl payı kurtardık, döndük. Aman siz siz olun. Kesinlikle diyorum. Bu tampon olayını yapın arkadaşlar. 5-5 2'ye katlayıp diktim. 10 milim. Yani emin olun böyle soft 10 milimlik bir soft yumuşaklık size hem konfor sağlayacaktır. Ayrıca da can güvenliğinizi bir level üst seviyeye taşıyacaktır. Biraz daha iyiyim. Çok derin yapmamaya özen göstereceğim. Gaza gelmemeye çalışacağım fakat maviyle ilk buluşmam 10 gün sonra çok heyecanlıyım. Güzel bir deniz tavşanıyla açılışı yapalım. Kesinlikle yenmez, aman ha. Barakuda sürüsü. 14 milim lastikleri denemenin zamanı geldi.
Hiç acele etmedim izlediyseniz. Sabırla atış anını bekledim. Fakat ıskaladım. Aslında vurdum. Pulları bilmiyorum gözüküyor mu videoda, ben görmüştüm. Sıyırmış sanırım. 14 milim biraz pasif kalmadı mı? Kaldı. Tuhaf bir şey dikkatimi çekti. Meraklanıp iniyorum aşağıya. Tam ortasından zıpkın misinesi geçmiş. Vurmayın arkadaşlar. Hem almamışsın vurduktan sonra. Bir de niye vuruyorsun? Hep söylüyorum. Zehirli deniz kestanelerini bunlar yiyor. Bu hayvanlar yiyor. Çok faydası var. Agaşon'a gelen tral balığı. Alttan vurmuşum. 14 milim lastiklere alışmam biraz zaman alacak. Hafif zıpkın şişi düşüyor. Yırttı, kaçtı. Yazılı orkinos. Agaşon'a geldi o da. Ve bu dalışta ne kadar dipte kalırsam o kadar canımın yandığını hissetmeye başladım. İlaçlarımı da yine bırakmıştım. Çünkü iyileştiğimi düşündüm. Ama öyle değilmiş.
Atış tam isabetli, istediğim gibi olmuş. Kaçmasının mümkünatı yok. Acelem de yok. 15 kilogram civarı liça. Karşıdaki parlamayı göreceksiniz. Gösteriyorum. Kısmet değilmiş. 14 milime güvenmedim. 18 milim olsa uzakta olsa atış yapardım. Ve belki alırdım. Şimdi tam karşımda. Canım yanmaya başladı. Sanırım 3-5 gün daha mola vermek zorundayım. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Çok da zorlamanın alemi yok. Balıklar kaçmıyor. Aman dikkatli olun. O zıpkın uyguladığım taktiği sizler de uygulayabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.